Son dönemde alınan olumsuz sonuçların ardından motivasyonu düşen Galatasaray'da, yönetim rotayı transfer hamlelerine çevirdi. Sarı Kırmızılılar, kadrodaki eksikleri kapatıp takımı güçlendirmek için çalışmalara hız verdi. Transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren Galatasaray yönetimi, İtalya'da yoğun bir mesai harcıyor. Gelen haberlere göre İtalya Serie A ekiplerinden Milan, Youssouf Fofana'nın transferi için ilk etapta kırk milyon euro gibi bir bedel talep etmişti. Yaşanan gelişmelerin ardından Sarı Kırmızılılar, Kırmızı Siyahlı ekibe yeni bir teklif sundu. Buna göre yirmi yedi yaşındaki ön libero için yirmi beş milyon euro önerildi. Son yapılan pazarlıkların ardından çizme ekibinin bu öneriye sıcak baktığı belirtildi. İhtimali çok yüksek Milan transfere onay verirse, Fransız futbolcunun Galatasaray formasını giyme ihtimali bir hayli yüksek. Ayrıca diğer yandan da Fofana için ikna süreci devam ediyor. İlk etapta Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmayan yıldız oyuncu gerçekleştirilen temaslarda önemli adımlar atıldı. Fofana konusunun, hafta içerisinde olumlu veya olumsuz olarak sonuçlanması bekleniyor. Hakan için kıran kırana. Öte yandan Hakan Çalhanoğlu konusunda Galatasaray ve Inter arasındaki pazarlıklar devam ediyor. İtalyan ekibi, milli futbolcu için yirmi milyon euro dolaylarında bir bonservis bedeli talep etmişti. Sarı Kırmızılılar ise on beş milyon euro civarında bir rakamla bu transferi bitirmenin peşinde. Inter ile yapılan pazarlıklar devam ederken, Hakan da yeni bir talepte bulundu. otuz bir yaşındaki oyuncu, sarı kırmızılı formayı giymek için kulübünden izin istedi. Hakan'ın bu tavrı, yapılan görüşmelerde Aslan'ın elini güçlendirdi.